Herkese merhaba. Bugün sizlerle fırında tavuk tarifi yapacağız. Böyle yaptığınız zaman, yani şu şekilde ızgarada yaptığınız zaman böyle ızgara tadı veriyor. Gerçekten de mangal tadı gibi oluyor. O yüzden şimdi şöyle ilk olarak 2 diş sarımsağım var. Onu doğrayacağım. Bu arada tavuğum da böyle karışık tavuk. Yani baget, işte kanat. Evet, şimdi yapımına geçebiliriz. Şöyle sarımsaklarımı gelişigüzel doğrayacağım. Sarımsak tavuğa çok yakışıyor. O tavuğun kokusunu alıyor. Evet, şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar da şöyle yoğurt ekliyorum. Ben tüm tavuk, böyle fırın tavuk, işte kızartma vesaire gibi yaptığım zaman hep yoğurt ve sarımsak illaki koyarım. Değişik bir tat veriyor çünkü. Evet, şöyle yarım kaşık kadar da birazcık kırmızılık katsın diye de salça ekledim. Şimdi çok az ketçap. Çok az da acı sos katacağım. Şimdi baharatlamaya geçebiliriz. Evet, biliyorsunuz ki ben baharat kullanmayı çok sevdiğim için şimdi hepsinden şöyle bir tatlı kaşığı kadar ilk olarak kekik, pul biber, karabiber, nane, kimyonu biraz fazla tutacağım. Çok az da şöyle kırmızı toz biber. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz. Şöyle çok hafif sıvı yağ koyacağım. Koymasanız da olur aslında. Çünkü zaten tavuk yağlı olduğu için çok hafif şöyle lezzet katsın diye. Evet, bu kadar. Şimdi karıştıracağız. Evet, son olarak da bu tatlı ekşi sos versin, yani tat versin diye de çok az şöyle bir kaşık kadar pekmez ilave ediyorum. Şimdi çok iyi bir şekilde harmanlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tavuklarımı ızgaramın üstüne aldım. Şimdi 200 derecelik fırınımızda kızarana kadar, yani pişmesini kontrol edersiniz. Pişene kadar bekleteceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şöyle göstermek istedim. Altına tepsiyi koydum. Üstünde de böyle piştiği zaman altına akıyor. Bu şekilde yaptığınız zaman fırınınız hem temiz kalmış oluyor hem de fazla pislenmiyor. Bilginiz olsun. Evet, tavuğumuzun son hali bu şekilde hazır. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.